Antalyaspor beni nasıl ikna etti? Yaptıkları yatırımlar ve projeleri, yani özellikle gençlere yaptıkları yatırımlar ve benim burada nasıl bir rol alacağıma dair bana anlattıklarında beni çok etkiledi. Özellikle başkanımız beni bu konuda çok etkiledi. Buraya gelmemde en büyük nedenlerden bir tanesi de bu oldu. Çünkü ben 32 yaşındayım artık. Futbola sadece bir futbolcu olarak bakmıyorum. Bir sporcu olarak, bir geleceğe hazırlanan bir futbolcu, sporcu olarak bakıyorum ve buradaki rolüm, bana verdikleri görev benim için en uygun olduğu için buraya geldim ve şimdiye kadar da pişman olmadım. Yani dedikleri ve bana vaat ettikleri her şey ortaya çıktı. Hem saha içinde hem saha dışında çok güzel bir görevim var burada. Gençlerle ilgili olsun, işte kulübün yapılandırması olsun, kulübün vizyonu olsun, başkanımızın vizyonu olsun. Beni gerçekten etkiledi. Zaten Bremen'e kontratım bittiğinde benim için birkaç seçenek kalmıştı artık. Çünkü dünyanın en büyük kulüplerinde oynadım, en iyi liglerinde oynadım. Beni heyecanlandıran, beni mutlu eden ve ileriye yönelik yaptığım yatırımlar, eğitimlere göre bir proje olması gerekiyordu. Benim için gerçekten en uygun ve en güzel yer burası olduğu için burayı seçtim. Şehir gerçekten bizi <laughs> çok güzel karşıladı. Hem kulüpteki insanlarımız olsun, çalışanlarımız olsun hem de Antalya şehri bize çok çabuk kabullendi sağ olsunlar. Eşim ve çocuklarım da çok mutlu. İnanılmaz mutlular. 9 yaşında bugüne kadar Türkiye'de yaşamamış, arkadaş ortamı hep Almanya'da olan bir çocuk olarak biraz çekinmiştim açıkçası ama çok inanılmaz bir şekilde adapte oldu. Çok sevdi burayı. Onların mutluluğu benim mutluluğum. O yüzden ailem çok mutlu olduğu için benim adaptasyon sürecim zaten daha kolaylaştı. Kızım da aynı şekilde. O zaten <laughs> büyük bir sıkıntı çekmiyor. Onun yapısı farklı oğlumdan. Eşim de çok sevdi. Antalya'yı zaten tatile geldiğimizden biliyorduk. Ama burada yaşayıp Antalya'nın sadece turistik değil, başka güzellikleri de var Antalya'nın. İklimi güzel, havası güzel, insanları çok sıcakkanlı. Çok mutluyuz burada. Ya başarmak istediğim %99'unu başardım diyebilirim. Ben her zaman çok büyük hayallerim vardı. Onları başardığımı düşünüyorum. Bir Şampiyonlar Ligi kupasını çok kazanmak istedim. Ne yazık ki Bayern Münih maçında son dakikada yediğimiz golle kupayı kaçırmıştık. Şampiyonlar Ligi'ni kazansaydık kariyerim gerçekten dört dörtlük olacaktı. Şimdi de çok şükürler olsun ki çoğu insanın, çoğu futbolcunun hayal edemeyeceği bir kariyere sahibim. Bu konuda da gerçekten Gururluyum diyebilirim yani, bu konuda mütevazı olmayacağım. Çünkü kariyer olarak gerçekten çok önemli yerlerde önemli görevler aldım ve oynadığım takımlarda da çok önemli görevler aldım. Çok güzel bir kariyerim oldu. İnşallah önümüzdeki yıllarda da Antalya'da çok güzel yıllarım olur. Çok güzel başarılar elde ederiz. Hem gençler kazandırırız hem de saha içinde güzel şeyler yaparız. O zaman kariyerimi çok mutlu bir şekilde bitirebilirim.
Kesinlikle bir tane böyle bir resim var mı sende de?
Bir de şöyle yapalım. <laughs> Her zamanki gibi. Tamam.
Ya anım çok çok anı biriktirdim. Zaten bir futbolcunun en büyük, en güzel yapabileceği şey anılar biriktirmek. Futbolu bıraktıktan sonra kendini mutlu edecek ve etrafını mutlu edecek anılar biriktirmek. İki kulüpte tabii Borussia Dortmund'un yeri benim için çok ayrı. Çünkü Türkiye'deki çocuklar nasıl Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş taraftarı oluyorsa ben de Borussia Dortmund taraftarıyım. O yüzden onları bir yana koyup Liverpool'da, Real Madrid'de yıllarca gelişmiş bir kültüre sahip kulüpler. Liverpool Madrid'den çok farklı bir kulüp. Real Madrid'in yapısı, düşüncesi, işte futbola bakış açısı Liverpool'la çok farklı ama ikisi de çok başarılı. Farklı yollardan gidilmiş iki tane çok büyük tarihe sahip iki kulüp. Çok anılarım çok yani, hocalarımla olsun, beraber oynadığım futbolcularla olsun, hepsiyle çok güzel anılarım oldu. İyi ki oralara gitmişim. Bugüne gelmemde ve bugünkü vizyona sahip olmamda bu iki kulüpte geçirdiğim zaman bana çok katkı sağladı. Öncelikle çok heyecan veren ve enerjisi yüksek bir milli takım olduğunu düşünüyorum ben. Onları izlerken çok büyük keyif alıyorum. Sadece ben değil, eminim Türkiye'deki insanlarımız da onları izlerken heyecanlanıyordur. Çok iyi bir jenerasyon yakaladık. Çok güzel işler yapabilecek ve başarılı olabilecek bir jenerasyona sahibiz. Başlarında onlara yeri geldiğinde bir abi, yeri geldiğinde baba olabilecek ve çok büyük bir hocaları var başlarında, Şenol Hoca'yla. Tecrübeli, tecrübesiz, genç ama çok heyecan veren milli takımımız var. Onların yolu açık olsun. Hepsini gerçekten belki bir abileri, belki bir hayranları, taraftarları olarak destekliyorum. Yani. Yok, bu soru bana çok soruluyor ama hatta en son bir Çağlar'la Cengiz'le karşılaşmıştım. <laughs> Onlar da aynısını söyledi. Keşke bırakmasaydım diye. En doğru zamanda bıraktığımı düşünüyorum. Çünkü şimdi izlediğim zaman milli takımı, bu jenerasyon değişikliği çok önemliydi bizim milli takımımız için. Çünkü bu bayrağı birileri devralmak zorunda. Biz aldık zamanında. Şimdi de onların zamanı.
Benim için gerçekten çok düşündüm, çok artıları ve eksilerini tartıya koyduktan sonra verdiğim bir karardı. Benim için ve ülkemiz için en doğru karar olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu jenerasyon çok yetenekli bir jenerasyon, çok kaliteli bir jenerasyon. Onlara dışarıdan daha önce söylediğim gibi abi olarak bir gerektiği zaman tecrübelerimden dayanarak onlara destek olabileceğimi düşünüyorum yani. Ya bu 3-4 senedir ekibimle beraber çalıştığım ekiple bir planlamaya gittik. Onlar bana çok güzel bir soru sordu. Futboldan sonra ne yapmak istediğimi ve hedeflerimi sordular. Ben de onlara her şeyi masaya yatırdıktan sonra futbolun içinde kalmak istediğimi ve belirli branşlara girip tecrübe kazanmak istediğimi söyledim. Onların desteğiyle beraber kafa kafaya vererek güzel işler yaptık. Kendimi iyi hazırladığımı düşünüyorum. Daha da devam ediyorum. Eğitimimi almaya devam ediyorum. Futbolun içinde kalmayı çok istiyorum. İnşallah ya edindiğim tecrübeler, çalıştığım hocalar, çalıştığım kulüpler, oynadığım kulüpler, beraber oynadığım takım arkadaşlarım, büyüğü küçüğü hepsinden çok tecrübe edindim. Onları senelerdir not alıyorum. Hem idman olsun, işte kamp programları olsun, beslenme programları olsun, bazı hocaların sezon başı kamplarını nasıl geçirdiğini, işte ne zaman bir yöneticinin takıma konuştuğunu, ne zaman sustuğunu, bir başkanın ne zaman soyunma odasına indiğini, ne zaman inmediğini, öyle şeylerin hepsini, yani bir kulübün yapılanmasına dair her şeyi not aldım. Kendime o konuda gerçekten güveniyorum ve tecrübelerimi aktardığım zaman iyi işler çıkartabileceğimi düşünüyorum. O yüzden geleceğe çok çok olumlu ve mutlu bakıyorum. Ya futbolcular hakkında bazen böyle ön eleştiri yapıyorlar ya, işte futbolcular zekalı değil, futbolcular akıllı değil. Bu ön eleştiriyi yapan insanlara bir şeyi söylemek istiyorum. Yani futbol bu seviyede futbol oynamak zeka işi. Yani bu kolay bir iş değil. Çünkü bu sadece saha içinde değil, saha dışında da çok özveri isteyen ve akıl isteyen bir iş. O yüzden ben futbolcuların gerçekten <laughs> zekalı olduğuna eminim yani. Yoksa bu işi uzun yıllar bu seviyede yapmak imkansız. Harvard konusuna gelince bu konu tabii Türkiye'de çok konuşuldu ve sağ olsunlar beni de çok onore etti insanlar ama bu benim senelerdir kendime yaptığım yatırımın bir meyvesi diyeyim. Ekibimle beraber biz Harvard'da işte Nuri Şahin, Real Madrid, Liverpool, Dortmund'da oynadın hadi gel diye bir şey yok yani. Bu torpille olacak bir şey değil. Bu bir ekip işi ve biz gerçekten 6 ay boyunca çok çok çalıştık üzerine. Makaleler okuduk, işte onlara e-mailler yazdık, kulübüm olsun, beraber çalıştığım ekibim olsun, herkes bunun üzerine inanılmaz titredi ve ben Ya mutlaka oraya gitmek istiyordum ve bunu başardım ekibimle beraber. Güzel oldu. Eğitimime devam ediyorum. İnşallah daha da güzel şeyler yaparız ama bir daha söyleyeyim, yani futbolcular gerçekten zeki insanlar ve sadece onlara bakış açımız biraz <laughs> değişmesi lazım. Ya ben bu konular hakkında konuşmayı pek seven bir insan <laughs> değilim ama ne yazık ki mecburiyetten de bazı şeyler anlatıyor. Çünkü insanların özellikle bu su konusunda daha fazla yardım etmesi için bu konuları açıklığa getiriyoruz. Yapıyoruz ya, yardımımız devam ediyor. Hem Nevin'e olsun hem de başka vakıflar olsun yardım etmeye çalışıyoruz. Etiyopya'da yaptığımız su kuyularımız açılıyor. 3 tanesi açıldı, 2 tanesi daha açılacak. 30 bin kişiye yakın temiz su çok şükür sağlayabileceğiz. Devam ediyor. İşte özellikle bu Covid zamanında, bu pandemi zamanında insanların daha da çok ihtiyacı olduğu temiz suya eriştirmeye çalışıyoruz insanları. Bu çok daha önceden olması gereken bir şeydi aslında. Bizim çünkü ülke olarak ben 13-14 yaşında ilk defa genç milli takıma geldiğimde ben bunu o zaman bile söylüyordum aileme mesela. Türkiye'nin bir yetenek sorunu hiç olmadı. Yani yetenek olarak Türkiye'nin hiçbir ülkeden kalır bir yanı yok. Çünkü çok yetenekli futbolcularımız var. Futbolu çok seven bir millet olduğumuz için çok futbolu izleyen, futbolu çok seven bir milletiz. Çok yetenekli oyuncularımız var ama biz onları kullanamadık. Yani artık bence hepimizin biraz gözümü aç, nasıl yani doğru şeyi söylemeyi bilmiyorum nasıl söyleyeceğim ama yani gözümüzün önüne açıldı biraz. İşte gençlerimiz daha erken gidiyor. Sadece işte Barcelona, Real Madrid'e değil, basamak atlıyor. Çağlar bunun çok büyük bir örneği mesela. Freiburg'a geldi. Belki Türkiye'deki insanlar demiştir ya niye Türkiye'deki büyük kulüplere gitmedi, niye Freiburg'a gitti? Belki küçük bile küçümsemişlerdir bile. Şimdi baktığınız zaman yaptığı, oynadığı maçlar, çizdiği bir yol çok güzel gidiyor. İngiltere'nin sayılı defans oyuncuları, Avrupa'nın sayılı defans oyuncularından bir tanesi. Yusuf aynı örneği. Yusuf, özellikle Yusuf gibi futbolcular futbolun artık çok değiştiğini ve daha çok fiziksel bir oyun olduğunu görüyoruz. Bu fiziksel oyunun içinde o fantezi yaratan, işte yeteneğini gösterebilen oyunculara ihtiyacımız oluyor. Çünkü o oyunu kırmayı, işte sistemleri kırmak için mutlaka biri 2-3 oyuncuyu geçmesi gerekiyor. Yusuf gibi yetenekli futbolcularımız çok çok şükür. Cengiz olsun, Yusuf olsun, onlar bizim için çok büyük bir kazanç. İnşallah yollar açık olur hepsinin. Biz onları desteklemekle <laughs> meşgulüz yani. Hakan olsun, İtalya'da inanılmaz işler yapıyor. Yusuf, Cengiz, işte hepsini sayabiliriz. Okay, Celta Vigo'da hepsi çok iyi futbolcular. Hepsinin yolu açık olsun.
Öncelikle çok büyük bir isim. Gerçekten çok büyük bir isim. Türkiye için, Türkiye'de çok iyi işler yapmış, çok büyük başarılar elde etmiş bir insan, bir hoca. Ben çok sevdim. Enerjisi çok hoşuma gitti. Bilimsel yaklaşması, işe bilimsel yaklaşması çok iyi bir şey. Dün mesela keşke bir hocayı çekseydi idmanda. Çok enteresan, yani çok enerji dolu bir insan. İnşallah çok iyi işler yapacak. Bizi biraz yoracak belli. Bizi yoracağı belli. Çok çalışmayı çok seven bir hoca. Ekibiyle beraber. Ekibi de çok cana yakın ama gerçekten büyük profesyoneller. İnşallah hepimiz açısından iyi olur. Bizim için, kulüp için ve genç oyuncularımız için çok büyük bir şans Ersun Hoca'yla çalışmak. İnşallah hepimiz adına çok güzel şeyler olur.